Kaç tane
8 tane. 8'de değil mi?
Beş tane veriyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hörgün olacak.
Herhalde. Efendim?
Hörgün olacak.
Olacak olacak. Eğer varsa boş daha iyi olur.
Yoksa birazdan getiriyorum ben ya.
Birazdan getiririm o zaman ya.
He?
Şimdi lazım olur o zaman.
Bakkala şimdi oturum ben. Çantaya kadar.
Tabii usul olursa güzel olacak. Bardak işte.
İyi oldu oğlum, çok güzel.
Bunu izlesinler, beğenenler daha da arttırılmaları için röportaja bak.
Ben Anafartalar Mahallesi'nde oturuyorum. Halk ekmekten çok iyi oldu burası. Ben çok memnun kaldım. Belediyeye çok teşekkür ediyorum. Valla uygulama inşallah bu uygulama her yere yayılır. Ben emekliyim, getiremiyorum zaten. Allah razı olsun belediyeden.
Çok iyi. Ekmeği alamayacak kulumuz çok bizim. Fakir. Biz teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz öyle. Öyle olur.
Pamukkale Belediyesi'ne.
Allah bin kere razı olsun. Ben kır işine gidiyorum sürekli. Başka bir şeyim yok. Hani bir güventim de yok. Şuradan giden kendi kızım. Oncazım da işe gidiyor. Onunla ikimiz duruyoruz. Başka kimsemiz yok mu? Bizim gibi garibanlara çok anam çok. Allah ne muradınız varsa versin yavrum. Allah razı olsun. Allah'ım ne muradı varsa görsün. Teşekkür ettim.
Belediyemizdeki halk ekmeğiyle birlikte belediye başkanımıza, ekiplerine teşekkür ederiz. Farklı mahallede halk ekmek geldi dediği zaman duyduğumuzda bizlerin mahallesi ne zaman gelir demiştik. O gün bugün geldi. Ayağımıza hizmet. Vatandaşımızın ihtiyaç sahiplerine göre ya da durumuna göre değerlendirilerek güzel bir hizmet. Burada vatandaşımızın ulaşımla ilgili de mahallemizin en işlek, hareketli, uygun yerinde. Bu yönde halk ekmeğin sunumunda hizmeti geçenlerden başta belediye başkanımız, Pamukkale Belediye Başkanımız ve değerli ekip arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun.